Herkese selamlar, sevgiler. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için patlıcanlı güveç tarifim olacak. Hemen tarifimize başlayalım. Öncelikle tenceremize kuşbaşı etimizi alalım. Daha sonra doğranmış olan soğanlarımızın bir kısmını ilave edelim. Onun da üzerine 4-5 diş kadar doğranmış sarımsağım var arkadaşlar. Onu alıyorum. Yine doğramış olduğum domateslerin de bir kısmını tenceremin içine ekledikten sonra tuzlu suyun içinde biraz bekletmiş olduğum patlıcanlarım var. 1 kilo patlıcanın tamamını tenceremin içine ilave ediyorum. Kalan soğanı ve domatesi de patlıcanların üzerine alacağım. Bu sırada istediğiniz ölçüde tuzunu da yemeğinizin içine ilave edebilirsiniz. 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 yemek kaşığı da biber salçasını 1 çay bardağı su ile açtım arkadaşlar. Bu hazırladığım salçayı da yemeğimin üzerine gezdireceğim. Son olarak yemeğime yağını ekleyeceğim. Ben bu tarz yemeklerde özellikle hayvansal yağları çok yakıştırıyorum. O yüzden kuyruk yağı, iç yağ ve tereyağı karışımından olan bu yağımla yemeğimi hazırlayacağım arkadaşlar. Yağ çok erimiş olduğu için salçayla karıştırarak tencerenin üstünü tamamen kaplıyorum. İsterseniz farklı yağ çeşitleriyle de yemeğinizi hazırlayabilirsiniz elbette. Tencerenizin ağzı çok hava alıyorsa alüminyum folyo ile kapatabilirsiniz. Ben tenceremin kapağını kapattım. Kaynamaya başladıktan sonra altını kıstım ve 5 saat milangazın en küçük gözünde pişirdim arkadaşlar. Şu anda yemeğim çok güzel şekilde pişti. Şöyle bir kaşık alarak sizlere yemeğimi de göstermek istiyorum. Toprak tencerede patlıcanlı güveç tarifi verdim bugün sizler için. Oldukça bereketli ve çok lezzetli bir yemek tarifidir. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, ben de bugünkü videomun sonuna böylece gelmiş bulunmaktayım. Başka tariflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.